Evet, merhaba.
Gençler, e, en son sizinle indüksiyon elektromotor kuvvetinden bahsetmiştik. İndüksiyon elektromotor kuvvetinin e, çerçevede eksi delta fi bölü delta t yani akı değişiminden meydana geldiğini, e, çubukta ise e, işte artı ve eksilerin bir tarafa, artıların bir tarafa eksilerin kutuplanmasından dolayı oluşan indüksiyon elektromotor kuvvetini de Bavul formülünden B V L çarpı sinüs alfa formülünden e, vermiştik, hatırlamıştık, öğrenmiştik, sorularını çözmüştük. Şimdi indüksiyon elektromotor kuvvetinden dolayı oluşan indüksiyon akımına bakacağız ve indüksiyon akımının bir devrede yönünün nasıl e, bulunacağını göreceğiz. İndüksiyon akımını öğrendikten sonra, Lenz kanunu öğrendikten sonra devrede bir de meydana gelen öz indüksiyon akımı ve öz indüksiyon elektromotor kuvvetinden bahsedip artık aslında e, elektrik ve manyetizmanın e, bu bölümünü bitirip önümüzdeki hafta son bölümü olan alternatif akıma geçmeye çalışacağım. Tabii sorularını çözebilirsek bunların da. Şimdi indüksiyon akımından bir başlayalım. Biz daha önce görmüştük ki kapalı bir devre olduğu zaman, yani bir tel çerçeve vesaire olduğu zaman bu tel çerçeveyi manyetik alanın içinde hareket ettirdiğimiz zaman bir indüksiyon elektromotor kuvveti devrede meydana geliyordu, değil mi? Bu indüksiyon elektromotor kuvveti adeta bir pil gibi davranıyor. Madem bir elektrik devresinde bir pil var, e bir kapalı devre, yani e, bir tel var, telin bir ucu işte pile, telin diğer ucu e, pilin birisi artısına birisi eksisine bağlı ve devreye bir de direnç koyduğum zaman bu devreden bir akım geçiyor. Oluşan bu e, indüksiyon elektromotor kuvvetinin meydana getirdiği bu akıma indüksiyon akımı diyoruz biz. Hemen bakalım. Diyor ki kapalı bir devrede manyetik alanın meydana getirdiği indüksiyon elektromotor kuvveti devrede bir akım oluşturur. İndüksiyon elektromotor kuvvetinin oluşturduğu bu akıma indüksiyon akımı denir. İndüksiyon akımı bizim bildiğimiz akımdan çok farklı bir şey değil. Bir elektrik devresi düşünün. Elektrik devresinde şöyle bir pil olsun. İndüksiyon elektromotor kuvveti aslında bir potansiyel fark demekti, hatırlayın. Potansiyel fark yani V demek aslında. V ile E aynı şey bir anlamda.
Kapalı bir devre dediğim zaman şöyle düşünün, bu bir kapalı devre değil mi? Akım buradan çıkıyor, direnç üzerinden geçiyor ve devreyi tamamlıyor. İşte bu benim kapalı devrem. Oluşan elektromotor kuvvete indüksiyon elektromotor kuvveti diyoruz. Bu indüksiyon elektromotor kuvveti devreye enerji sağlıyor. Yani bir pil gibi davranıyor ve devreden bir akım geçiyor. İşte oluşan bu akıma biz ne diyoruz? İndüksiyon akımı diyoruz. Ve bu akımın büyüklüğünü Ohm kanununa göre bulabiliriz. Ohm kanununda V I R vardı, hatırlıyor musunuz? V eşittir I çarpı R. E burada V gördüğüm yere E, elektromotor kuvvet, yani indüksiyon elektromotor kuvveti, R aynı direnç ve I oluşan akım. Kimden dolayı oluşuyor? İndüksiyon elektromotor kuvvetinden. O yüzden bunun adı ne? İndüksiyon akımı. Yazalım buraya. İndüksiyon akımı. Oluşan akım. Bu ne? İndüksiyon elektromotor kuvveti. R dediğim şey de bildiğimiz direnç. V eşittir I çarpı R formülünü uyguladım. Başka bir şey yapmadım. Şimdi biz bu indüksiyon akımının yönünü nasıl bulabiliriz? İndüksiyon akımının yönü Lenz kanununa göre bulunuyor arkadaşlar. Aslında iki yolu var bulmanın. İkisini de göstereceğim ben size. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Lenz kanununa göre indüksiyon akımının yönü bulunur. Peki Lenz kanunu nedir? Ona bir bakalım hemen. Lenz kanunu şu demektir. Lenz kanununa göre oluşan indüksiyon akımının yönü manyetik akının değişimine karşı koyacak yöndedir. Yani bu ne demektir? Bu şu demektir. Eğer devrede manyetik akı artıyorsa onu azaltacak şekilde. Eğer manyetik akı azalıyorsa onu arttıracak şekilde bir indüksiyon akımı oluşur. Ha, o zaman indüksiyon akımındaki yönünü bulurken ki Lenz kanununa şöyle diyebiliriz. İndüksiyon akımı kendini meydana getiren sebebe nasıldır? Zıt yöndedir. Eğer manyetik akı değişmeseydi, manyetik akı değişmeseydi indüksiyon elektromotor kuvveti E oluşmazdı. E oluşmasaydı I de oluşmazdı. Ha, demek ki manyetik akı değiştiği zaman eğer devredeki manyetik akı artıyorsa değişim ne demektir? Ya artmaktır ya da azalmaktır. Eğer manyetik akı artıyorsa devreden öyle bir akım geçecek ki bu manyetik akıyı azaltacak yönde olacak.
Eğer devredeki manyetik akı azalıyorsa devreden öyle bir akım geçecek ki bu akım manyetik alanı arttıracak şekilde olacak. Yani indüksiyon elektromotor kuvvetinin yönü kendini meydana getiren sebebe zıt yönde. Kendini meydana getiren sebep kim? İndüksiyon akımının oluşmasına sebep olan şey ne? Manyetik akının değişimi. Evet, başka bir deyişle indüksiyon akımının yönü manyetik akı azalıyorsa arttıracak, manyetik akı artıyorsa azaltacak şekildedir. İndüksiyon akımı manyetik akıyı sürekli sabit tutmaya çalışır. Yani artan akıyı azaltmaya, azalan akıyı ne yapmaya? Arttırmaya yönelik olarak çalışır. Bu bakımdan hep bir, bir yerde sürekli sabit tutmaya yönelik olduğu için bu bakımdan neye benzetebiliriz biz bunu? Eylemsizliğe benzetebiliriz. Eylemsizlik de neydi? Konumumuzu, durumumuzu koruma isteğiydi. Bu da manyetik akıyı sabit tutmaya çalışıyor. Aynı yerde tutmaya çalışıyor. Bu bakımdan eylemsizliğe benzeyebilir indüksiyon akımının yönü diyebiliriz. Şimdi bir örnek üzerinde bunu daha net açıklayalım. Bu konu anlatımı hala net bir örnek sayılmaz ama bunun üzerinden anlatılır genelde. Şimdi bu bir tel çerçeve, bakın. Şuradaki bu tel çerçevenin K L bölümü, bu tel bu tarafa ya da bu tarafa doğru oynayabiliyor. Yani ben bu teli şurada bir yönüne çekersem şu tel çerçevenin alanını azaltmış, iki yönüne çekersem tel çerçevenin alanını arttırmış oluyorum. Bu tel çerçeve nerede? Bir B manyetik alanı içinde. Bu B manyetik alanının yönü ne tarafa? Çarpı, yani içe doğru. Şimdi eğer buradaki K L teli, buradaki tel dediğim şey K L telinden bahsediyorum. K L teli bir yönünde çekilirse, K L teli bir yönünde çekilirse tel şu hale gelir değil mi arkadaşlar? K burası, L burası, bu tarafa doğru çekiliyor. K L teli bir yönünde çekilirse acaba bu R direncinin üzerinden yukarıya doğru mu bir indüksiyon akımı geçer, aşağıya doğru mu bir indüksiyon akımı geçer? Yani artı yönde mi bir indüksiyon, eksi yönde mi bir indüksiyon akımı oluşur? Bunu bulmaya çalışacağım. İndüksiyon akımı R direnci üzerinden hangi yönde geçer? Sorun bu. Şimdi bunun iki yapılış yöntemi var. Biri Lenz kanununa göre, biri de e, pile, üretece göre. Ben biliyorum ki, birinci yoldan bahsediyorum. Ben biliyorum ki eğer siz teli bu noktadan buraya getirirseniz telin hız vektörü bu tarafa doğru olur. Hız vektörü bu tarafa. Dört parmağım aşağıya doğru, yani manyetik alan yönünde tuttuğum zaman avuç içim artı yükleri, avuç içimin tersi eksi yüklerin kutuplandığı yeri gösterir. Bunu öğrenmiştik. Nerede öğrenmiştik? İndüksiyon elektromotor kuvvetinde. Yani bu uç artı, Bu uç eksi kutuplanır. Ha, o zaman ben devrede K L telini bir pilmiş gibi düşünebilirim. Artık burası yok, tel çerçeve burası. Şöyle düşünün, K ucu artı, L ucu da eksi şekilde bir pil var devrede. Sonra burada bir direnç var. Direncin L ucunda bitiyor devre. Ha, o zaman ben biliyorum ki pilin artısından akım çıkıp eksisine doğru gelmek zorunda. O zaman buradaki indüksiyon elektromotor kuvvetinin yönü aşağıya doğru. Yani hangi yönde olur? Eksi yönde. Ve indüksiyon elektromotor kuvvetini bulmak için siz hangi formülü kullanırsınız? E eşittir I çarpı R formülünü. Burada E diyelim ki atıyorum sekiz volt. Burası işte dört ohmsa indüksiyon e, akımının değeri de iki amper çıkar. Bu birinci yol. Neye göre yaptım? Bir pilmiş gibi düşündüm K ucunu ve L ucunu. Pilin artısından akım çıkıp eksisine gelir dedim. Ona göre yaptım. İkinci yolum şu. Eğer ben teli bir yönünde çekersem, önceden telin alanı bu kadardı. Şu kadar. Düşünün. Şimdi telin alanı azaldı. Bu telin içine, alanına gelen manyetik alan çizgi sayısı azalmış oldu. Manyetik alanın çizgi sayısı azalırsa manyetik akı azalır. Manyetik akı azalırsa Lenz kanununa göre bu manyetik akıyı arttıracak yönde bir akım geçmesi lazım. Buradaki manyetik alanı arttırabilmem için benim buradaki manyetik alanla aynı yönde bir manyetik alan uygulamam lazım. Bir tel çerçevede manyetik alanın e, yönünü bulmak istiyorsam baş parmağım halkayı e, şeyde çemberdeki gibi düşünün. Baş parmağım manyetik alanın yönünü, dört parmağım da teli saracak şekilde tuttuğumda akımın yönünü gösteriyordu. Ben buradaki manyetik alan çizgi sayısını arttırmak istiyorsam benim uygulayacağım manyetik alan da çarpı olmalı. Çünkü daha fazla çizgi bu halkanın içinden geçsin istiyorum. O zaman benim baş parmağım aşağıya doğru. Kırmızıyla çizdiğim manyetik alanı gösteriyor. Şuradaki tel çerçevem benim bu şekilde. O zaman dört parmağım akımın dönüş yönünü gösterir. Akımın dönüş yönü bu tarafa doğru, yani böyle dönüyor. Böyle dönüyorsa direnç üzerinden aşağıya doğru, yani eksi yönde bir akım geçiyordur. Bu akım da indüksiyon akımı olarak adlandırılır. Siz indüksiyon akımının yönünü ister birinci yoldan, ister şimdi Lenz kanununa göre anlattığım ikinci yoldan bulun. Benim anlattığım ikinci yolda özeti şöyle. Diyor ki tel bir yönünde çekilirse Yani nereye doğru? Sağa doğru. Tel çerçevenin içindeki manyetik akı, yani manyetik alan çizgisi azalır. İndüksiyon akımı bu manyetik akıyı arttıracak yönde bir manyetik alan oluşturmalıdır. Yani, yani oluşturacağı manyetik alan, indüksiyon akımının oluşturacağı manyetik alan artabilmesi için mevcut manyetik alanla aynı yönde, yani çarpı yönde bir manyetik alan oluşturmalıdır. Baş parmak indüksiyon akımındaki manyetik alanı gösterecek şekilde tutulursa dört parmak çerçeveyi sardığında indüksiyon akımının yönü bize gösterilmiş olur. Yani R direnci üzerinden yine hangi yönde bir akım geçmiş olur? Eksi yönde bir akım geçmiş olur. Eğer tel çerçeveyi ben şöyle tutacağım. İki yönünde çekseydim. Hemen birinci yola göre yapalım. Tel çerçeveyi iki yönünde çekseydim hız bu tarafa doğru olurdu. Ne taraf artı ne taraf eksiyle kutuplanır bir bakalım. Hızım baş parmağımı gösterecek. Dört parmağım manyetik alanın yönünü gösterecek şekilde tuttuğum zaman avuç içim aşağıyı gösteriyor. O zaman telin L ucu, çerçeveyi buraya aldığımı düşünün. K burası, L burası, artık benim çerçevem bu kadar. Hız bu yöndeydi. Artık L ucu artı, K ucu eksi olmuştur. O zaman L ucu artı, K ucu eksi olacak şekilde bir pil çizdim. Ve akım artıdan çıkacak. Bu yönde direncin üzerinden geçecek ve L'de son bulacak. O zaman indüksiyon akımının yönü nereye doğru olurdu? Yukarıya doğru. Yani hangi yönde? Artı yönde bir akım geçecek. Yukarıya doğru geçtiği zaman bu direncin üzerinden artı, aşağı doğru geçtiği zaman eksi işaretlemişim. Şimdi nereye doğru geçti indüksiyon akımı? Yukarıya doğru. Şimdi Lenz kanununa göre yönü bulalım. Bakalım aynı çıkacak mı? Lenz kanununa göre yön bulmak istediğimiz zaman ne yapacağız? Şunu yapacağız. Ben tel çerçeveyi buradan buraya getirdiğim zaman bakın önceki tel çerçevenin alanı bu şekilde. Şimdiki tel çerçevenin alanı bu şekilde. Yani tel çerçevenin alanı arttığı için çerçevenin içinden geçen manyetik alan çizgi sayısı arttı. O zaman indüksiyon akımı diyor ki ben bu manyetik alanı azaltmam lazım.
Ben bu manyetik alanı azaltabilmek için eğer şurada gördüğünüz manyetik alan içe doğruysa benim uygulayacağım manyetik alan dışa doğru olmalı. Ki biri iç, biri dış birbirini götürsün, manyetik alan azalsın. Ha, benim uygulayacağım manyetik alan bize doğru olacak. O zaman ben bu tel çerçeveyi sarmaya çalıştığımda elim ne tarafa doğru, dört parmağım ne tarafa doğru dönüyor? Bu tarafa. O zaman ben saatin tersi yönünde dönüyorum. R direncinin üzerinden geçerken elim nereye doğru çıkıyor saatin tersi yönünde dönerken? Şu şekilde elim yukarıya, yani hangi yönde çıkıyor? Artı yönde. Gelin şimdi bakalım tel çerçeveyi iki yönünde çektiğimde neler olmuş? Tel iki yönünde çekilirse tel çerçeve içinde kalan manyetik akı, yani manyetik alan çizgi sayısı artar. İndüksiyon akımı bu akıyı azaltacak şekilde, yani uygulayacağı manyetik alan ne olacak? Nokta şeklinde bir manyetik alan oluşturmak isteyecek. Baş parmağımız nokta, yani şunu gösterdiği zaman dört parmağımız indüksiyon akımının yönünü verir. İndüksiyon akımı da bulduğumuza göre burada R direnci üzerinden hangi yönde geçer? Artı yönde geçer. İşte indüksiyon akımının yönünü bulurken ister Lenz kanununu kullanın, isterseniz artı ve eksi yüklerin nerede toplaşacağını bulup ona göre onu bir pil gibi düşünebilirsiniz. Bana göre iki yolu da bilmelisiniz. Çünkü yorum sorularında buna benzer sorular çıkabiliyor. Şimdi gelelim öz indüksiyon elektromotor kuvvetine. Arkadaşlar bir indüksiyon elektromotor kuvveti var, bir öz indüksiyonu var. Bir indüksiyon akımı var, bir öz indüksiyon akımı var. İndüksiyon elektromotor kuvveti, yani burada pil gibi davranan şey, az önce anlattığımız pil gibi davrandığı zaman devreden bir akım geçiriyor. İşte öz indüksiyon elektromotor kuvveti de öz indüksiyon akımını oluşturuyor. Dolayısıyla şimdi siz öz indüksiyon E M K'dan, öz indüksiyon elektromotor kuvvetinden bahsederken aklınıza hemen şu şekil gelecek. Bu ne? Bir bobin değil mi? Bir bobini dikkat ederseniz bir e, gövdeye sarmışız. Bunu daha önce işlemiştik. Bunun manyetik alanını bulmayı işlemiştik, hatırlayın. Ama burada şimdi şuraya bir pil bağladığınızda, bizim bildiğimiz pil bağladığımızda dikkat ederseniz burası tel değil, burası reosta. Reosta ne demek? Ayarlanabilen Direnç demek reosta. Yani ben bu reostanın şu sürgüsünü bu tarafa doğru çekersem şu sürgü buraya geldiğinde bakın devrede bu kadar direnç oluyor. Önceden bu kadar vardı. Reostanın sürgüsünü buraya çektim, bu kadar direnç oldu. Yani bir yönünde çekersem devredeki direnci arttırıyorum. Reostanın sürgüsünü iki yönünde çekersem de devredeki direnci azaltıyorum. Buna göre bu devredeki direnci arttırmak ve azaltmaya göre aslında devrede şu oluşan akımdan farklı bir akım oluşuyor Lenz kanununa göre. Normalde benim akımım buradan yukarıya doğru değil mi? Aşağıya iniyor, önden tekrar yukarı çıkıyor. Bu benim devre akımım. Ama bu devre akımı işte siz sürgüyü sağa sola oynattığınızda değeri değişiyor. Değerinin değişmesine karşı koyacak bir akım oluşuyor. Öz indüksiyon akımı illaki bu akımla zıt yönde olacak diye bir şey söz konusu değil. Bazen de aynı yönde olabilir. İşte o öz indüksiyon akımının yönünü yine Lenz kanununa göre bulacağım. Onun için de şöyle yapacağım. Şimdi bu şeklim burada bir kalsın. Şimdi akım makarasından, bunun adı akım makarası ya da akım bobini fark etmez. Şekildeki gibi bir I akımı geçirildiğinde ve bu akım arttırıldığında makaranın içindeki manyetik alan artar. Burada dört parmağım şu şekilde ve baş parmağım manyetik alanın yönünü veriyordu. Mesela burada şu tarafa doğru bir manyetik alan var dikkat ederseniz. Dört parmağım akımın yönünde tutuldu. Baş parmağım manyetik alanın yönünü veriyor. Siz bu akımı arttırdıkça manyetik alanı da ne yapıyorsunuz? Arttırıyorsunuz. Nereden arttırıyorsunuz? Bir formülü vardı hatırlayın. B eşittir dört K P I N bölü L idi değil mi? He. I artarsa manyetik alan ne yapar? Artar. Ya da I azalırsa manyetik alan azalır. Şimdi diyelim ki bu akımı yani I akımını arttırdık. Dolayısıyla manyetik alan arttı. Bu durum manyetik akıyı da arttırır. Manyetik akının artması akım makarasının bir akım oluşturmasına neden olur. Manyetik akının artması ya da manyetik akının değişimi buradaki akım makarasının da kendi başına bir akım oluşturmasına neden olur. Bu oluşturulan akıma, devredeki bu akı değişiminden dolayı oluşturulan akıma öz indüksiyon akımı denir. İ Ö, öz indüksiyon akımı. Öz indüksiyon akımının yönü de yine Lenz kanununa göre bulunur. Şimdi gelin bulalım Lenz kanununa göre öz indüksiyon akımının yönünü. Eğer reostanın sürgüsünü bir yönünde çekersem, Reostanın sürgüsünü bir yönünde çekmek demek önceden bakın bu telden akım çıkıp dolanıp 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 geliyordu buraya, buradan eksi kutba geliyordu. Devrede bu kadar direnç vardı. Şimdi ben sürgüyü bu tarafa çektim. Bakın devredeki direnci ne yaptım? Arttırdım. Ha, o zaman ne olur? Reostanın sürgüsü bir yönünde çekilirse devredeki direnç ne yapar? Artar. E neye sebep oldu bu? Akımın değişmesine. V eşittir I çarpı R. Nereden biliyorum ben bunu? Ohm kanunundan. Buradaki pili değiştirmedim. Pil sabit. V değişmedi. Ben devredeki direnci arttırarak aslında devredeki akımı ne yapmış oldum? Azaltmış oldum. O zaman Lenz kanunu ne diyordu? Lenz kanunu kendini meydana getiren sebebe zıt yönlü olmak zorunda. Yani burada devredeki akım azaldığı için bu devredeki akımı benim arttırmam lazım. Eski haline getirmek için. O zaman özindüksiyon akımı devrenin akımını arttıracak yönde, yani I ile aynı yönde olur. İndüksiyon akımının yönü şu anda I böyleyse indüksiyon akımının yönü de böyle olmalı. <clears throat> Şuraya çizmiyorum, kafanız karışmasın bir aşağı bir yukarı diye. <coughs> Dolayısıyla bakın kendini meydana getiren sebebe zıt yönlü. Yani burada devrenin I akımı azaldığı zaman indüksiyon, özindüksiyon akımı onu arttıracak yönde olmalı. Yani bununla aynı yönde. Şimdi diyelim ki reostanın sürgüsünü iki yönde çektik. Reostanın sürgüsünü iki yönde çekersek bu sefer işlemler tersi. Devrenin direncini ne yapmış olacağım? Azaltmış olacağım. Yani R ne yaptı? Azaldı. R azaldı. Devrenin pili yine değişmedi. Yani V sabit. O zaman R azaldığına göre indüksiyon, devrenin akımı, indüksiyon değil özür dilerim. Devrenin akımı ne yaptı? Arttı. Devrenin akımı arttığı için öz indüksiyon akımı bunu azaltmak isteyecek. O zaman bunu azaltmak istiyorsa i'nin tersi yönünde geçmeli. Yani öz indüksiyon akımı I ile ters olmalı. Öz indüksiyon akımı devrenin akımını azaltacak yönde. Yani I akımına zıt yönde oluşur diyoruz. Anlaştık mı? Öz indüksiyon akımı da bu. Ama daha indüksiyon elektromotor kuvvetine gelmedik örneğin. Burada ne oluştu? Bir akım oluştu. O zaman bir akım oluşuyorsa bu devrede hatırlayın.
İndüksiyon elektromotor kuvvetinin oluşması indüksiyon akımını oluşturmuştu. Şimdi öz indüksiyon akımının oluştur, oluşması da neyi oluşturacak? Öz indüksiyon elektromotor kuvvetini oluşturacak. Bakalım nasıl oluşturuyormuş. Devredeki akım değişimi sırasında akım makarası bir öz indüksiyon akımı oluşturduğundan bu akımın oluşumu sırasında akım makarası bir pil gibi davranır. Yani üzerinde bir indüksiyon elektromotor kuvveti oluşur ki biz bu indüksiyon elektromotor kuvvetine öz indüksiyon elektromotor kuvveti diyoruz. Öz indüksiyon elektromotor kuvveti nelere bağlıdır? Öz indüksiyon elektromotor kuvveti bu akım makarasının özelliklerini taşıyan L öz indüksiyon katsayısı ile doğru orantılıdır. L, büyük L harfi akım makarasının özelliklerini taşıyan, işte sarım sayısının içinde olduğu, kullanılan telin cinsine bağlı olarak sabit katsayıların olduğu, ne kadar boyunun uzun olduğuna, o uzunluktaki sarım sayısına bağlı olarak akım makarasının özelliklerinden kaynaklanan L öz indüksiyon katsayısı var. Her akım makarası için farklı farklı değerlerde hesaplanmıştır. Bunu size soruda söylerler. Evet, L öz indüksiyon katsayısı demekmiş ve birimi Henry öz indüksiyon katsayısı. Başka neye bağlı? İndüksiyon, öz indüksiyon elektromotor kuvveti birim zamandaki devre akımında oluşan değişime, birim zamanda devre akımında oluşan değişimle nasıl orantılıymış? Doğru. Öz indüksiyon katsayısıyla nasıl orantılıymış? Doğru orantılıymış. Birim zamanda akımda meydana gelen değişimi ifade etmek için birim zamandaki akım değişimi, o zaman delta I bölü delta T demektir bu. İkisiyle de doğru orantılı olduğuna göre biz hem L ile hem de delta I bölü delta T'yi çarparsak, bakın doğru orantı bunun artması ya da bu niceliğin artması bunu arttırıyor. Öz indüksiyon elektromotor kuvvetini E'yi eksi L çarpı delta I bölü delta T formülünden bulabiliriz. Hatırlayın, İndüksiyon elektromotor kuvvetinde de eksi delta fi bölü delta T demiştim. Bu eksiği sonra size açıklayacağım demiştim. Burada da bir eksi var farkındaysanız.
İşte bu eksi işareti Lenz kanunundan geliyor. Lenz kanununda hani hem öz indüksiyon akımı hem bunun içindeki indüksiyon akımı kendini meydana getiren sebebe zıt yönlü ya. Kendini meydana getiren sebebe karşı koyacak şekilde yönde olduğu için bu eksi oradan kaynaklanıyor. Formülde ikisinin başında da eksi var. Kendini oluşturan akıma zıt yönde ya da kendini oluşturan manyetik akıya zıt yönde. O yüzden eksi koyuyoruz başına. Evet gençler, indüksiyon elektromotor kuvveti ve indüksiyon akımı, öz indüksiyon elektromotor kuvveti ve öz indüksiyon akımı bu şekilde hesaplanıyor. Sorular üzerinde Lenz kanununu uygulamayı daha e, iyi anlayacağınızı e, umut ediyorum ve düşünüyorum. Birazcık ifadeler karışıyor olabilir ama soru çözdükçe inanın daha kolay algılayacaksınız. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.